Şimdi önemli dış politika konularımıza birer cümleyle cevap getiriyorum. Meselenin aslı ortaya kondu mu çözüm kolay olur. Bakınız bir, Kıbrıs. Ne yapacağız biz Kıbrıs'a? Derhal federe devlet görüşmelerine son vereceğiz. Neymiş bu federe devlet görüşmesi? Ya bizim bir bağımsız devletimiz var. Gidiyoruz bir yandan bu bağımsız devleti sözde Müslüman ülkelere ne olursun siz de bunu kabul edin diyoruz. Öbür taraftan işte Birleşmiş Milletler şunu dedi de bunu dedi de bunu dedi de. Vay canına ya, biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya? Bırakın şunu. Efendim Amerika'nın hoşuna gitmez. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan? Amerikan bizi yönetecek. Neymiş bu federe? Şu hale bakın, sözde bağımsız devletimiz. Biz bu devleti tanımışız. Senelerden beri niçin uğraşıyoruz? Rumlarla bir devlet kuracağız. Kendi bağımsız devletimizin bağımsızlığını ortadan kaldıracağız. Bu nasıl iş Allah? Kim zorluyor? Rum bizim peşimizde koşsun. Bırakın bu görüşmeleri, kesin. Kesin de sizi 60 milyon alkışlasın. Sizi 1,5 milyar alkışlasın. Size 6 milyar insan selam dursun. Bırakın bu safsataları. Bak Refah Partisi meclise girdi ve sesleniyor ve ben de huzurlarınızda Rabbime şükrediyorum ki ilk defa bunu burada bar bar bağırıyorum. Yahu Kıbrıs devletini tanıttırın. Bırakın bu federe devlet saçmalıklarını Allah aşkına. Neymiş bunlar? Neymiş bunlar? Bak şu anda eğer Rauf Denktaş televizyonun başındaysa gözünden yaş akıyor. Yaşa Erbakan, bir sen varsın zaten burada diyor. Ben onu da duyuyorum.